Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Ronaldo ile oynamış en iyi 11'i derledim. Dizilişimiz 4-3-3 şeklinde olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Kalede Casillas var. Kendisi şu an 39 yaşında. Real Madrid'in altyapısında yetişti. 700'e yakın maça çıktı. Ronaldo ile 7 yıl beraber oynadı. Kariyerinde 26 kupa kaldırdı. 2015'te Porto'ya transfer oldu. Kalp krizi geçirdi ve mecburi olarak 2020'de futbola veda etti. Defansta Ramos var. Sevilla'dan Real Madrid'e 2005 yılında transfer oldu ve Ronaldo ile 9 yıl beraber oynadı. Şu an 34 yaşında ve hala Real Madrid'in as defans oyuncusu ve uzun yıllar daha izleyeceğiz gibi duruyor. Ramos'un şu anlık güncel piyasa değeri ise 14 milyon euro. Diğer defans oyuncumuz ise Pique. Ronaldo ile beraber Manchester United'da 4 yıl beraber oynadı. Pique şu an Barcelona'nın efsanelerinden biri. Şu an 33 yaşında. Barcelona ile 2024'e kadar sözleşmesi var. Güncel piyasa değeri ise 15 milyon euro. Sol bekte ise Marcelo var. Marcelo şu an 32 yaşında. Fluminense'den 2007 yılında Real Madrid'e transfer oldu. Ronaldo ile 9 yıl beraber oynadı. Ronaldo ile çok iyi dost oldukları herkes tarafından biliniyor. Güncel piyasa değeri ise 12 milyon euro. Sağ bekte ise Daniel Carvajal var. Carvajal şu an 28 yaşında. Leverkusen'den 2013 yılında Real Madrid'e transfer oldu. Ronaldo ile 5 yıl beraber oynadı. 2022 yılında sözleşmesi bitiyor. Güncel piyasa değeri ise 40 milyon euro. Orta sahada ise Mesut Özil var. Şu an 32 yaşında. Real Madrid'de 2010 yılında Werder Bremen'den transfer oldu. Ronaldo ile 3 yıl oynadı ve kariyerinin patlamasını Ronaldo ile yaptı. Mesut şu an Arsenal'de oynuyor. Düzeltme gerekçesi oynayamıyor. Arsenal'den ayrılması gündemde. Güncel piyasa değeri ise 9 milyon euro. Orta sahanın diğer tarafında Isco var. Isco şu an 28 yaşında. 2013 yılında Malaga'dan Real Madrid'e transfer olmuştu. Ronaldo ile 5 yıl oynadı. Şu an hala Real Madrid'in oyuncusu. 2022 yılına kadar sözleşmesi var. Güncel piyasa değeri ise 30 milyon euro. Orta sahanın ilerisinde Dybala var. Şu an 26 yaşında. Juventus'ta oynuyor. Ronaldo ile 2 yıldır beraber oynuyorlar ve oynamaya devam ediyorlar. Dybala'nın Juventus'tan ayrılmak istediğine dair haberler var. Ne olup bittiğini göreceğiz. Bu video hazırlanırken daha hiçbir maça ilk 11'de başlamadı. Güncel piyasa değeri ise 80 milyon euro. Sol kanatta Di Maria var. Asıl mevkisi sağ kanat ama sol kanatta da oynayabiliyor. Şu an Paris Saint Germain'de oynuyor. Ronaldo ile beraber Real Madrid'de 4 yıl beraber oynadılar. Di Maria şu an 32 yaşında. 2021'e kadar sözleşmesi var. Güncel piyasa değeri ise 32 milyon euro. Sağ kanatta ise Quaresma var. Quaresma şu an 37 yaşında. Portekiz Ligi ekiplerinden Guimarães'te forma giyiyor. Ronaldo ile beraber Sporting Lisbon'da 5 yıl beraber oynadılar ve milli takımda da beraber oynamaya devam ediyorlar. Quaresma'nın şu an güncel piyasa değeri ise tam tamına 400 bin euro.
Forvet'te Karim Benzema var. Karim Benzema şu an 32 yaşında. Real Madrid 2009 yılında Lyon'dan geldi. Ronaldo Real Madrid'de oynarken 9 yıl boyunca aynı formayı terlettiler. Benzema'nın 2022 yılına kadar sözleşmesi var. Güncel bonservis bedeli ise 25 milyon euro. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hangi konuyla ilgili video gelmesini istiyorsanız eğer yorum kısmına da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.